Arkadaşlar e, şimdi size en çok e, Gate'de e, nasıl V I P yapılabilir arkadaşlar, bunu göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar Gate'de V I P yapmak istiyorsanız bu işin kısa bir yolu var. E, sürekli arkadaşlar al sat yapacaksınız. Fakat bu al sat yaparken karınıza veya zararınıza bakmayacaksınız arkadaşlar. E, bu videoyu size deney amacıyla çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi şöyle bir şey yaptığımızı düşünelim. Mesela arkadaşlar şu anda ben geldim. İşte X V G var diyelim elimde. Örnek veriyorum. Bakın arkadaşlar şimdi olayımız bu. Öncelikle alırken hızlı almak istiyorsanız yirminci emre tıklayın arkadaşlar. Al deyin bu şekilde arkadaşlar. Fon şifresini bir saatte bir girdiğiniz takdirde yeterlidir arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar aldım ya. En alttaki yeşile bastığımda sat dediğimde arkadaşlar sattım. Bu kadar. Şimdi misal veriyorum, elimdeki para yüksek de olsa bu şekilde. Fiyatlar artıda veya ekside etkilenmeden arkadaşlar hızlı bir şekilde al sat yaptım. Bakın. Bakın arkadaşlar tekrardan geldiğimde buraya. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar aynı olayı buradan e, K T N'de yapacağım arkadaşlar. Mesela elimde otuz altı centlik bir K T N var diyelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar al dedim. En üstteki emre tıkladım. yüzde yüz dedim. Al dedim arkadaşlar. Aldı şu anda. Bakmama gerek bile yok. Sata geldim arkadaşlar. yirminci emirdeki yeşile geldim arkadaşlar. yüzde yüz dedim. Sat dedim. Arkadaşlar bu kadar hızlı satabiliyorsunuz Gate'de. Gate'de. Kesinlikle bakın arkadaşlar şimdi geldim. Elimdeki küçük miktardaki X V S'yi de sattım. X V G'yi de sattım arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bunu videoyu denemek için çekiyorum. Diyelim ki arkadaşlar elimde ne var? R E M var arkadaşlar. Ne kadarlık var? otuz beş centlik var. Bakın arkadaşlar otuz beş sentimi bile toplayabiliyorum buradan. Gate'de arkadaşlar mükemmel bir sistem var. Bakın. Çok basit arkadaşlar ya. Çok basit gerçekten ya. İnanın zor değil arkadaşlar. Öğreteceğiz arkadaşlar. Zorla da olsa öğreteceğiz. Zorla öğreteceğiz size arkadaşlar. Geldik arkadaşlar bakın. Küçük küçük paralarımızı toplayabiliyoruz. Aynı Binance'daki gibi veya başka borsadaki paranız kalmıyor arkadaşlar. Bakın. beş nokta elli sent oldu örnek veriyorum. Minik minik paralarımı da topluyorum. İşte Akita'da ne kadarım varmış arkadaşlar? İşte bir dolarım kalmış burada Akita'da. Akita'daki bir dolarımı da almak istiyorum. Yazık günah, benim Akita'da bir dolarım kalmasın diyorum mesela. Abi kalmasın diyorum ya. İstemiyorum Akita'da bir dolarım kalsın. Ne yapıyorum arkadaşlar? yirminci emire tıkladım. Hızlı bir şekilde bakın hop hop. Geldim. Geldim arkadaşlar sat dedim. Bu kadar arkadaşlar ya. Sattım ya. Bitti ya. Kurtuldum ya. Bitti. Hızlı bir şekilde yaptım bunu arkadaşlar. Bakın. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. YouTube'da bizi yeteri kadarıyla takip ederseniz. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bu kadar basit arkadaşlar.
Kısa tutacağım arkadaşlar çünkü e, şu anda misafirlikteyim bunu size çekerken. Yüksekte internetler yok. Bu arada bakın arkadaşlar, ons geldi. E, yirmi iki dolara geldi arkadaşlar. yedi dolardaydı arkadaşlar. üç x yaptı. Buradaki rakama bakmayın, eksiden geldi. üç x yaptı arkadaşlar. Shiba'da arkadaşlar gene iyi e, atağa başladı arkadaşlar. İşte birçok coin şu anda bekliyor arkadaşlar. Gece üçü geçince de bu şekilde olumlu kapatırsa çok iyi olacak arkadaşlar bizim için. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.